Yine yeniden merhabalar Adım Adım Ada izleyicileri. Ee, İpek Çelik sunucunuz ben. Yine karşınızdayım. Bu programda neler yapacağız? Biliyorsunuz neler yapacağız. Yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz. Bunları hepsini sizin için yapacağım. Ben de siyahlara büründüm. Ee, malum kış ayı geldi. Kendini hissettirmeye başladı. Soğuk ama sizler için enerjim yerinde. Hadi bakalım hep beraber gezmeye devam edelim. Tekrardan merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kameraman arkadaşımız Alkan'la beraber oralardan, buralardan, şuralardan derken geldik Karaoğlan kuru yemişlerinin önüne. Burada ne yapacağız? Lokum yiyeceğiz, tadına bakacağız, çerezlerin tadına bakacağız. Ee, tabii ki ondan önce bunlar nasıl yapılıyor, nerelerden bu aşamalara geliyor, bunları Ferhat Bey'den öğreneceğiz. Ferhat Bey kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Biz de sizleri bekliyorduk.
Öyle mi?
Evet.
Ee, burnuma lokum kokuları geliyor.
Doğru.
Lokum kokusu nasıl gelsin diyorsunuz ama tabii ki canım çekiyor. Nerede oturalım?
Buyurun ofiste görüşelim, konuşalım.
Hadi bakalım. Sevgili izleyicilerimiz, sizleri taze çekilmiş Türk kahvesiyle karşılıyorum. Sadece Türk kahvesi değil, bu bir lokum. Karşılıyorum dedim çünkü bunun daha çok çeşidi var. Ferhat Bey ve Ekrem Ustamız bizler için hazırlamış gördüğünüz gibi.
Ferhat Bey, nasılsınız?
İyiyiz efendim. Hoş geldiniz bu arada.
Ee, hoş buldum. Çok güzel karşıladınız bizi. Ekrem Ustam, e, bunlar sizin biliyorum marifetiniz. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ferhat Bey, öncelikle ben bu lokumlarla ilgili detaylara gireceğim ama çok da güzel görünüyor, gözlerimi alamıyorum. Öncelikle ben sizi tanımak istiyorum. Ferhat Bey kimdir acaba?
Ferhat Karaoğlan, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. E, kuru yemiş işine iki bin yılında başladık.
Hı hı.
Daha sonra ürün grubumuzu yavaş yavaş geliştirmeye devam ettik. En sonunda da e, yaklaşık dört beş yıl önce lokum imalatına da e, başlamaya karar verdik. E, başladık ufak ufak. Daha sonra bu işi tabii bildiğiniz gibi yaptığınız her işin en iyisini yapmak için sürekli çalışma yapmak zorundasınız.
Tabii ki.
Biz de Allah razı olsun Ekrem ustamızla tanıştık. Bir ustayla, bir profesörle tanıştık. Yani tabiri caiz ise e, bellidir.
Öyle mi? Hoş görüntüden belli oluyor zaten.
E, müessesemize katıldı. Katıldığı andan itibaren de yaptığı harika şeylerle.
Hı hı.
En önemlisi söylemek istediğim, hani gıdadır ya, çok hassas bir olaydır.
Kesinlikle, özellikle bu dönemde.
Şunu e, çok iyi bir niyetle söyleyebilirim. Tüm kullandığımız ürünler lokum içerisinde, lokum yaparken her şey taptaze. İçme suyuyla yapıyoruz, katkı maddesi kullanmıyoruz, glikoz kullanmıyoruz. Çelik kazanlarda en doğru çerezlerle ve ustamızın dokunuşlarıyla mükemmel bir e, ürün sergilemeye başladık. İnanın Türkiye'yi aratmayacak şekilde, zaten ustamız da Türkiye'den gelmedir. Hiçbir çeşidi aratmayacak şekilde ve lezzeti aratmayacak şekilde bir icraata başladık. Ve bundan da tüm halkımız yakın bir zamanda e, faydalanacak şu şekilde hem lezzetleriyle hem de kendi üretimimizden olduğundan dolayı maliyetle de, yani uygun maliyetlerde de karşılaşacaklar. E inşallah her şey yolunda gider. Biraz da biliyorsunuz ortalık iyi değil bu ara, gerek pandemi, ekonomik kriz falan. Ama her şeye rağmen mücadele etmeye devam edeceğiz, üretmeye devam edeceğiz. E inşallah sonucunu göreceğiz.
Ee, ben başarılı olacağınızdan eminim. Ee, muhteşem görünüyor. Tabii ki ben yayını kapattıktan sonra hepsini tek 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 tadına bakacağım. Sizler için tabii ki. Ee, ben Ekrem Usta'yla da biraz sohbet etmek istiyorum. Ustam, nereden geldiniz?
Adana'dan geldim.
Adanalısınız.
Evet. Hı hı.
Evet, Allah'ın adamı <laughs> diyoruz. Ee, ustam, şimdi ne zamandan beri bu sektörü yapıyorsunuz acaba?
otuz üç yıl oldu yaklaşık. Hı hı.
otuz üç yıl siz de bir ömür vermişsiniz yani lokuma, ha?
Evet. Evet, aynen.
Ee, ustam, burada bin bir çeşit ben lokum görüyorum. Şimdi tek tek sormak istiyorum. Neli bu mesela? Nedir bunun ismi?
Bu, bu mevlüt lokumudur. Mevlüt lokumu bergamot, bergamot var içerisinde aroması.
Aromalı.
Hı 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 hı. Yanındaki?
Bu karışık çerezli oskarımız, kuş kesimi, kadayıflı dışı.
Hı hı. Yanındaki?
Evet.
Bu da aynısı, bunun yaprak kesimi.
Hı Hı.
Şimdi ben burada bir müdahale etmek istiyorum ustamıza. Tabii şimdi bu karışık çerezli Oscar dediği ustamızın kendisinin burada e, bize verdiği yeni bir tariftir.
Hı hı.
İçerisinde badem, ceviz, fındık ve kuru üzüm var.
Oo, enerji deposu.
Enerji deposu. İlk kez böyle bir lokumla karşılaştık biz de. Fakat müthiş bir uyum sağladı. Ceviz, badem, fındık ve kuru üzüm. Üzerinde de kadayıf, kıtır bir doku kattık. Yani yerken gerçekten e, tattırdığımız tüm kişiler de e, çok beğendi.
Hı hı.
O yüzden ben içeriğini söylemek için müdahale ettim. <laughs>
Ee, teşekkür ederim. O zaman ben bu kadar bahsetmişken bir tadına bakmak istiyorum şöyle. Muhteşem. Ben konuşmayayım, devam edelim. Diğerleri ne usta? Rengi çok güzel.
Bu da bu da narlı fitilimiz, Antep fıstıklı.
Hı hı. Hı hı.
Bu güllü lokumumuz.
Hı hı.
Sadrazam sucuğumuz vanilyalı.
Muhteşem görünüyor.
Aynı şekilde sadrazam sucuğumuz ama kadayıf, kadayıf kaplamalı dışı.
Hı hı.
O da güllü lokumumuz, dışı gül yapraklı. Kako, kahveli oskarımız.
Hı hı. Bunu ben açtık beraber zaten bu.
O yaprak cezerimiz fındıklı.
Hı hı.
Bu da yaprak cezeremiz Antep fıstıklı. Aynı şekilde bunun Hindistan cevizi kesimi. Nasıl diyeyim? Yani dört çeşit çerez olan içerisinde olan.
Anladım. Bu benim yediğimden muhteşem bu arada.
He, evet. Çifte kavrulmuşumuz, narlı oskarımız, kahveli oskarımız.
Meşhur.
Bunlar kuş kesimi olan.
Vallahi ellerinize sağlık. Muhteşem görünüyor. Ben Ekrem Usta'yla aşağıda lokumun üretildiği yerde yine biraz sohbet edeceğim ama ben birazcık ara vereyim. Birazcık yiyeceğim. Aşağıda görüşelim. Evet sevgili izleyiciler, sizler için tek tek lokumların tadına baktım. Sadece sizler için, canım çektiğinden değil yani. Çok da merak ettim. Ustamın yanına geldim. Bu lezzetli lokumlar bu makinalardan geçiyor. Ee, ustacığım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun siz.
Valla e, şeker komasına gireceğim. <laughs> Muhteşem de ellerinize sağlık öncelikle. Ee, bu lokumlar nerelerden, nasıl bizim midemize kadar geliyor, bize anlatabilir misiniz?
Tabii. Önce şekerimiz, nişastamız, suyumuz bir kazana boşaltıyoruz. Yaklaşık nasıl diyelim bir buçuk iki saat boyunca pişiyor.
Hı hı.
Piştikten sonra tablolara döküyoruz. Dökme aşaması imalat oluyor içerisi.
Hı hı.
Döktüğümüz tablolara beklettiğimiz ürünler bir gün, bir gün kalıyor. Ertesi gün getiriyoruz bunu kesim bölümüne.
Hı hı.
Makinelikler makineden geçiyor. Elde kesilecekler elde kesil, kesilenler de elden geçiyor.
Hı, aslında bunlar son evreler değil mi?
Aynen öyle, evet.
Güzel.
Son aşamalar.
Peki bu makinede şu an ne yapılıyor?
Şu anda bu meyveli kuş. Meyveli kuş lokumu.
Meyveli kuş. Bunu kesiyor muyuz?
Evet, aynen öyle.
O zaman bir kesebilir miyiz bize kuş lokumu?
Tabii. Tabii olur.
Kestik, biçtik, bu hale geldi. Şimdi kutulara konacak ve servise hazır halde. Şimdi ustam ne yapıyoruz? Arka tarafa geçiyoruz.
Evet.
Orada ne yapacağız?
Eleme pozisyonumuz var. Eledikten sonra kutularımız var. Kutularımızı koyacağız. Koyduktan sonra ürünlerimiz hazır.
O zaman birlikte eleyelim. Evet, lokumlarımız, kuş lokumlarımız hazır halde ambalajlandı, paketlendi, gönderime hazır. Ustam ellerinize sağlık. Ee, burada da bir tezgah gördüm. Öncelikle bu e, duranlar nedir?
Bu yaprak cezeriyemiz, yani elle kesmemizin amacı dikdörtgen şekline çıkması, gayet düzgün çıkması gerekiyor. O yüzden aynen öyle.
Makineden daha düz kesiyorsunuz o zaman.
Aynen öyle.
O zaman ustam sizi seyrediyoruz. Tabii. Ben de deniyorum makineden daha düz kesebilir miyim diye ama olmuyor. Çok zor. Ee, olacak inanıyorum. Ee, daha çok yeniyim. Deneyimsizim. Bunu kimseler yemesin. <laughs> Ben yiyeyim. Ustacığım geldim yine yanına. Ne yapıyorsun burada?
Şu an damla sakızı lokumumuz pişti. Tablolara dökeceğiz.
Dökeceğiz. Şimdi direkt döküm aşamasında değil mi?
Evet, şu an döküm aşaması.
O zaman hep beraber döküm aşamasını izleyelim.
Değerli izleyicilerim, hava esiyor ama yedim içtim. O kadar çok lokum yedim ki hissetmiyorum. Ferhat Bey, yedirdiniz, içirdiniz, doyurdunuz, gönderiyorsunuz bizi.
Evet, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle ayağınıza sağlık diyorum.
Vallahi çok sağ olun, siz de bizi çok güzel ağırladınız.
Ada T V sayesinde e, halkımıza önemli bilgiler verdik. İcraatlarımızdan bahsettik. E, Lefkoşa'da bulunan iki şubemizde de Lemar Ortaköy ve Lemar Kaymaklı'da e, mağazalarımız var.
Hı hı.
Oradan bu ürünlerimizi alabilirler, tadına bakabilirler.
Hı hı, misafirlerimizi ziyarete bekliyoruz.
Toptan tabii toptan satışlarımıza da fabrikamızı ziyaret edebilirler.
Evet, e, yerimiz neredeydi?
Yerimiz Organize Sanayi Bölgesi Lefkoşa, eski Cemsa Boya yanı, e, Vural Metal karşısı.
Hı hı. E, lokumda da çok ileri seviyeye gideceğinize inanıyorum çünkü ben bayıldım.
Evet. Şimdi biz tabii bu işe baş koyduk. Ee, en doğru ustamızı bulduk. Zaten ürünlerimizi de en doğru şekilde kullanıyoruz. Geriye bu işin e, artık tanıtma kısmı kalır ki onda da hazırız.
Evet. Evet.
Pek yakında halkımız bu güzel e, lezzetlerle karşılaşacak. Ve artık e, adamızda da ciddi anlamda bu Türk lokumunu icra eden bir firma var. Onlar da bundan faydalanacaklar.
Ben kendi adıma çok mutlu oldum. Ferhat Bey, size çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Ee, yedik içtik eğlendik dediğim gibi. Ben şimdi yeni yerlere gideceğim. Ferhat Bey de aklımda kalacak çünkü çok iyi bir esnaf. Çok da misafirperver kendisi. Ferhat Bey, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim.